O tabii üç bin, beş bin kuşun içerisinde seçiyorum bunu. Ha, tamam. E, şu olmasın ama e, şimdi emekliler bu durumdayken hem e, emekli hem de bunu yapabiliyor. Bu tür sağlaması için bu şekilde el hareketleri yapar. E, hakem geliyor, bundan işte onun e, federasyonun belirlediği kriterler var, e, kısaslar var.
Ben bu arada bu konuşmalarınızı da kayıt altına da aldım. Yani lütfen anlatmak anlatıyor çok da burada aslında bu güzel detay da bir banka emeklisi olup da yarışmalara hala katılıyorsunuz.
Tamam. E, derece yapanlardan tabii tabii mevsimde bir yarışma aldık.
Aa, süper.
E,
Şu kadar yıldır bankacıydım, yani bankada çalışıyordum. İşte şu yılda emekli oldum. Tam sonra size anlattığınız eski
Geçebiliyor. E, yok. Onlar mesela belli sınırları var bizde.
Evet.
Biraz daha göstereyim. Bunlar mesela e, duruş kuşu. Şu anda yarışmaya hazırlıyoruz. Pardon. Evet, mesela onlar güzel kuşlar. Kabak diye de e, şey olan, şapkası olmayanlara da kabak diyoruz.
Ha.
E, iki numara, üç numara, dört numara diye.
E, o derecelendirmeleri o şekilde oluyor. Güzellik.
Ha.
Tüy kalitesine bakıyorlar. iki bin on dokuzda e, pandemi sürecinde e, burayı kiraladım. Bir meşguliyet olsun diye. O dönemde de bana çok iyi geldi. Eve kapanıp durduğumuz zamanlarda e, bunlarla uğraştığım zaman kendimi motive edebildim. Çocukluktan başlayan bir merak aslında. E, bu güvercin beslerdim çocukken ben. Çok severdim. Burada ben günümü burada geçiriyorum. Sabah işe gider gibi geliyorum. Öğle yemeğine zaten evim sitenin içerisinde olduğu için sadece öğle yemeğine çıkıyorum. Diğer zamanlarda buradayım. Ziyaretçilerim çok oluyor. Gün içerisinde en az e, dört beş kişi geliyor. Şimdi e, kom standartlarında standartlarında şeyleri var. E, derecelendirmeleri var. Kendimi, kendimizi geliştiriyoruz. Bunların sağlık sorunları oluyor. Onları e, öğreniyoruz. E işte bunların daha iyi tüy kalitesine sahip olması için neler yapmalıyız onları öğreniyoruz. Genelde bizim Konya, e, Manisa, İstanbul, Kayseri ve Mersin'de biz manilya yarışmasını yapıyoruz. E, yılda bir altı yedi yarışma oluyor. Bunun en azından dördüne katılmaya çalışıyorum. Yaklaşık yirmiye yakın kupam var. Bunun dört tanesi e, ırk kanaryası, yani Yorkshire'lerden. Diğerlerinin hepsi Manila'dan, ötüm kanaryalarından. Birincilik, ikincilik, üçüncülük gibi e, ve bir de namelere verilen kupalar var. Namelerde de aldığım kupalarla beraber yaklaşık yirmi tane kupa aldım.
Vardı küçükken. Böyle ne oldu? Bir şey oldu şimdi.
Şöyle bak.
Bakamadım içeride. Şimdi sizinkiler çok güzel.